Herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün 21 Eylül, Perşembe. Bora kuş uyuyor, Ege kuş uyanık. Çünkü bu sabah çok erken uyandılar. İkisi de 6.30'da uyandı. Sonra Ege'nin erken uykusu geldi, onu uyuttum. Sonra Bora uyudu ama Bora daha uyanmadı tabii. Benim aslında çektiğim ama editlemediğim bir vlogum daha var. Ta Eylül'ün başında. Zaten hani bu videodan önce onu yüklerim. Ama bir türlü editlemediğim için videoda çekmiyordum. En son dedim ki günler akıp gidiyor. Çekmem lazım. Bu arkadaşlar hiç fırsat vermiyor gerçekten. Artık hep oyun oynamak istiyorlar. Hep birebir ilgilenilmek istiyorlar ve arkamı döndüğümde koltukların altına girmiş oluyorlar. Çok hareket etmeye başladılar. Ama henüz emeklemiyorlar. 2 gün önce 19'unda tam 9 aylık oldular. Evet arkadaşlar artık 9 aylık. Oh, çok hızlı geçiyor zaman. Değil mi oğlum? Zaman çok hızlı geçiyor değil mi? Allah'ım niye bu kadar şoksun sen ya? Şimdi sizin kahvaltınız için yumurta haşlayalım. Evet, bu çocukların kahvaltısı. Burada kendi hazırladığım lor, keçi boynuzu özü, bir de birazcık muz var. Burada da yumurta sarısı, haşlanmış yumurta sarısı ve onu böyle sulandırmak için çok kuru olmasın diye yoğurt koydum. Yoğurdu da ben yapmıştım. Evet, burada sadece bu arkadaş var. Ama ben bunu ikisini birlikte yedireceğim. İnşallah yerler. BLW yapmaya devam ediyorum aslında. Ama o biraz şeye bağlı. Benim enerjime. Çünkü bu arkadaşlar çok kirleniyorlar. Etraf çok kirleniyor. Ve sonrasında çok huysuzlanıyorlar. Onları böyle hem onlarla ilgilenip hem etrafı temizlemek çok zor oluyor. Ne güzel dinliyorsun. Çok zor oluyor. O yüzden hani biraz benim enerjimle ilgili bir konu. Bu arada uyandı. Ne haber oğlum? Az önce bakmaya gittiğimde uyanmadı bu arada. Aradan bayağı zaman geçti, uyandı. 10-15 dakika sonra uyandı. Çamaşır makinesi çalışıyor. Oğlum dizini göster, dizini. Allah dizlere bak ya. <laughs> Evet, bu arkadaş da yemekte mücadele derdinde.
Ne oldu, kameraya gülüyorsun? Ya tipini yerim. Ne oldu? Ege sen ne yapıyorsun? Ege nereye? Nereye gidiyorsun? Evet, bu arkadaşlar hep böyle yapışıyorlar artık bana böyle. Paçalarımdalar, paçalarımda. Bir de yürümeye başlayınca göreceğim. Arkadaşlar da sürekli koltukların altına gidiyorlardı. Biraz yamuk çekmiş olabilirim. Geldim Ege, geldim. Aslında Ege'nin çok uykusu var. 8'e 10 kala uyanmıştı. Saat 10.30. 2 saat 40 dakika. Aslında çok uykusu var ama uyumuyor. Ben de öyle olunca kendime bir kahve yaptım. Sizinle şöyle kısa bir sohbet edeyim istedim. Gelişmelerden haberdar olmanız adına. Odanın şeklini değiştirdik. Kalıcı bir değişiklik değil. Masa, bilmiyorum hatırlayanlar vardır. Buradaydı, bu taraftaydı. Şöyle. Oradan bu tarafa aldık. Şöyle ki, çünkü yarın evde bu arkadaşların diş partisi var. Bora'nın maşallah dişleri çıktı. Ama Ege çıkmadı. İkisini ayrı ayrı yapamayacağım için Ege'yi beklemeli miyim? Yoksa Bora için, hani Bora'nınki çıkmışken böyle. Özellikle karşı komşum Esra'yla bugün önemli iki iş yapacağız. Biri pasta, diğeri de diş kurabiyesi. Yani diş kurabiyesini böyle şeffaf poşetlere takıp çubuklu bir şekilde hediyelik amaçlı yapmayı düşünüyorum. Zaten böyle hani göze hitap eden bir şey. Yenilebilir kalemle aldım. Üstlerine böyle göz vesaire çizmek için.
Bir de pasta. Pastayı da çocukların önüne koyup fotoğraf çekmek istiyorum. Üstüne böyle yine diş kurabiyelerinden böyle süs olarak koyarım diye düşünüyorum. Tamamen bembeyaz düz bir pasta. Zaten kekin kremasını vesaire hazır aldım. Normalde de zaten pandispanya tecrübem yok. Öyle iki çocukla hiç girişmeyi düşünmüyorum. Buraya da şöyle bir şey düşünüyorum. Yani şurayı boş bırakmak istedim. Çerçevenin altından kurdele, renkli kurdelelerle balonlar sarkıtacağım. Burada böyle beyaz bir örtü serip çocukları üstüne oturtmayı düşünüyorum. O yüzden masayı oraya aldık. Zaten masanın etrafında oturulmaz. Oraya böyle yiyecekleri vesaire koyarız süslü süslü. Evet, yarın sizin diş partiniz var. Aslında diş hediye de deniyor. Ama ben hem kurabiye hem buğday yapacağım için diş partisi diyorum. Diş kutlaması. Yaptığım birkaç şeyi göstereyim, hazır bunlar duruyor. Şöyle şeyler çıkarttım. Ben bunu telefonda yaptım. Sonra da bastırdım normal kırtasiyede. Yapışkanlı kağıt ama büyük ihtimal hiçbir yere yapıştırmayacağım. Şuradan delip kurdeleyle bağlarım diye düşünüyorum. Şöyle bunlardan var. Balonlar var. Bunların içine buğday, tatlandırılmış buğday koymayı düşünüyorum. Bunları da kurdele takarım diye düşünüyorum. Bunun içine Esra muffin hazırlayacak. Bunların üstüne küçük küçük çocukların fotoğraflarını takacağız. Diş kurabiyesi, şeker hamuru, diş kurabiyesi kalıbı, şeker hamuru beyaz aldım tabii ki. Üzerine de böyle göz vesaire çizmek için kalem. Ha, şu tarz kurdeleler aldım. Bir iki tane içeride var. Şunlara koyacağız kurabiyeleri. Şöyle paketleyeceğiz şu şekil. Çubukları da var. Bir de şunları hazırladım. Bunların da içinde aslında bir tanesini açıp gösterebilirim. Şöyle üstten bir tanesini açayım. Şöyle jelibon koydum içlerine, karışık. Marshmallow vesaire de var. Evet, saat 11. Çocukların ikisini de uyuttum. Yani aşırı şanslıyım şu anda. Çünkü ikisinin arasında bir saat vardı. Bora'nın uykusu geldi. Ege de biraz fazla uzun durabildi. Neyse öyle denkleştiler. Hazır ikisi de uyumuşken pastaya başlamayı düşünüyorum. Çünkü krem şantinin ve içine süreceğim kremanın soğuması lazım. İçindeki krema da pişirilecek, krem şanti bir şekilde hani soğur da. Şunları aldım. Klasik krem şanti ve pastacı kreması. Pasta olarak şunu aldım. Biliyorsunuzdur, daha küçük ama 3 katlı. Bakayım 3 katlı. Evet, 3 katlı. Bunu 2 tane aldım. Hani böyle yüksek olsun diye ama bilmiyorum ikinciyi kullanır mıyım? Annem hiç açma gerek yok dedi ama Bilmiyorum. Ama aklımdaki şey bunların az olduğunu hatırlıyorum. O yüzden bundan 2 paket yapmayı düşünüyorum onun için. Krem şantiyi de dışında kaplayacaksam, yani eğer şeker
Uyuyorken pasta kremasını yaptım, soğudu. Krem şanti yaptım dolapta.
Ben başladım bile. Şöyle limonlu şekerli su hazırladım. Çok şeker koymadım, az koydum. Birazcık sıcak su. Bu arkadaş uyandı.
Bu arada önceki pazar günü Burculara gittik. Burcu'yla Gürkan'la böyle güzel bir kahvaltı yaptık. Çok güzel bir hafta sonu geçirdik. Nil'i de çok güzel kameraya aldım. Hazırlıkları yaparken siz de onları izlersiniz. Bakalım hafta sonumuz nasıl geçmiş.
Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün 3 Eylül. 3 Eylül mü bugün? Evet, bugün 3 Eylül pazar günü. Saat daha 9.30. <laughs> Ama biz yollardayız. Niye? Çünkü Burculara kahvaltıya gidiyoruz. Onlarda da minik bir bebek, bizde de 2 tane afacan olduğu için dedik hani erkenden buluşalım. En sakin saatler sabah oluyor çünkü. Sonra da biz erkenden döneriz çünkü onlar karşıdalar. Çocukların ilk uykusunu arabaya denk getirmeye çalıştık. Çok zor oldu çünkü hemen uykuları geliyor ilk uyandıklarında. Orada biz hazırlanmaya çalıştık. Özellikle ben hazırlanmaya çalıştım. O da çok zor oldu. Ama arabaya binince bayıldılar. Ege bayıldı. Bu arada. Önce Ege uyudu, sonra Bora, ama aşırı bir trafik var. Kapatmışlar, bilmiyorduk. Ben dedim zaten sabah sabah, pazar sabahı ne bu trafik? Köprü kapalıymış ondan. Neyse zaten erken çıkmıştık. Öyle bugün şimdilik plan bu.
Camiye bak burada. Bak cami.
Biz geldik.
Hadi.
Güzel yere. Ali, ne haber aşkım?
Selam olsun sana yakışıklı.
Gel Bora'yı da göstereyim. Nerede Bora?
Bora yok gitti.
Bora yok.
Bak böyle. Bora.
Hop.
Anne.
Ay, Bora çok terledi. Boralar başından çok terliyor. Ege de terliyor ama Bora daha çok terliyor.
Ben Ninja Turtles. Beni böyle çeksene misin? Ben Ninja Turtles. İşte gidiyor.
Simitler, poğaçalar sıcacık. İnşallah soğumadan yiyebilirim tabii, bizimkiler izin verirse. Çok tatlı. Bakıyor mu? Evet. Gülüyor musun sen? Sen gülüyor musun? Bir fotoğrafımızı çeker.
Böyle duracak. Çok güzel olacak kafan sonra, tamam mı? Cimcime. Senin niye buran şiş yana? Ne olmuş sana? Yanak niye şiş bu yanak?
Ne oldu kuşum? Ne oldu?
Bizim oğlanlar da böyle küçüktü biliyor musun? Ama büyüdü spalar. Sen de büyüyeceksin şimdi. Sana gel biraz spor yaptırayım.
Kız kumundaki gezmeden sonra geldiğimiz nokta. <laughs>
Evet, saat kaç? Saat 6. Zaman o kadar hızlı geçti ki koşturmayla geçti daha doğrusu. Sağ olsun arkadaşlar geldi. Leyla ile Esra geldi. Büşra da bir iş çıkışında bir 10 dakika uğradı. Koşa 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 her şeyi yaptık. Her şey çok güzel gidiyordu ki kurabiyenin hamurunu hazırlayana kadar. Tarifte ben böyle küçük ama önemli bir kısmı fark etmemişim. 2 saat, en az 2 saat dolapta bekletin yazıyormuş. Ben görmemiştim. Yani bilseydim önce onu yapardım. Koyardım dolaba. Ben de diyorum ki önden hani yapılacak her şeyi yaptım falan. Neyse öyle olunca hamuru yapıp tekrar dağıldık. Esra da Leyla da evlerine gittiler ama Esra sağ olsun sonradan geldi. Çocukların yemeklerini o yedirdi. Sonra da ben de yanında da ben de kurabiyeleri yaptım. Sonra şeker hamuruna yardım ettim vesaire vesaire, böyle jet hızıyla hepsi bitti. Bütün kurabiyelerin üstüne şeker hamurunu yapıştırdım. Orada yemek de koydum. Yemek de pişiyor fırında. Kıymalı böyle kıymalı Elbistan tava yaptım. Bilmiyorum biliyor musunuz? Böyle biberler, işte patlıcan, birazcık domates vesaire, sarımsak da var. <laughs> Dur. Paketlemeler, işte diş kurabiyesinin üstüne yüz çizme, ondan sonra bardakları kurdeleyle bağlama, şu arkaya balonlar mesela, o tarz böyle tamamen dekorasyon işleri ve pastanın süslemesi akşama kaldı. Bir aşkım. Bir de yatmadan tabii ki de ufak bir temizlik yapacağım. İnşallah yarın sabaha kalmaz. Şşt. Yarın sabah bir şey kalsın istemiyorum. Buğdayı da bugünden yapmaya karar verdim. Sabah değil de yarın ısıtırım. Gözün oğlum. Evet, çocukların ikisi de uyudu. Saat 9, biraz geç uyudular. Benimle ilgili biraz geç uyudum. Şimdi son süslemeleri yapacağım. Ama öncesini size göstermek istiyorum. Şöyle, evet, kurabiyeler hazır. Bunları süsleyip paketleyeceğim. Şöyle.
Bayağı var. Bayağı kurabiye oldu. Size pastamın da süslenmemiş halini göstereceğim. Sonraki vlogda da yarını çekip eklerim. Orada da süslenmiş hallerini görürsünüz. Pasta. Şuraları tabii ki de hani temizleyeceğim. Şu kısımları da süsleyince arkada kalacak. Böyle. Yani düşünce benim ilk şeker hamuruyla yaptığım pasta, kapladığım pasta. Bence yine gayet iyi. Bir de süslenince çok güzel olacağını düşünüyorum. O yüzden bir sonraki vlogu mutlaka izleyin. Diş buğdayı
Buğdayı da yaptım. Bu da hazır. Biraz ama fazla pişirmişim. O beni bir tık üzdü. <laughs> Ama açıkçası şu an hani önemsiz bir detay.
Bu kurabiyeyi, pastayı vesaire hazırladıktan sonra da salonu hazırlayacağız Muhammed'le. Yani şöyle 1,5 saatlik falan bir işim var gibi duruyor. İnşallah o kadar sürede biter. Sonra bir duş alıp yatarım. O yüzden bugünlük videoyu burada sonlandırıyorum. Ben elimi biraz hızlı tutup işlerimi bitireyim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.